Harun şu anda eski aşkıyla beraber. Artık yok. Bana geri dönmeyi düşünmelisin. Bunun için hazır mısın?
Bunu her söylediğinde aynı cevabı aldın. Böyle bir şey mümkün değil. Şimdi bana bir iyilik yap ve sonsuza kadar hayatımdan çık git.
Yeter!
Telefonumu açsa da açmasa da. Bu yüzden onu terk edeceğimi mi sandın? Asla böyle bir şey yapmam. Kim bilir Sultan Durani'yi nasıl hatırlar? Asla hayatımda bir yerin olmayacak.
Neden gidiyorsun Harun? Kahvaltı bile yapmadın. Lütfen gitme, hem
Kahvaltı yapmak istemiyorum.
hiç iyi görünmüyorsun Harun. Ne oldu? Merak ediyorum lütfen.
Karısının sadakatsiz olduğunu öğrenen bir koca nasıl iyi olabilir söyler misin?
Bana kalırsa geçmişiyle ilgili bu gerçeği öğrendiğin için Allah'a şükretmelisin.
Keşke öğrenmeseydim, o zaman her şey farklı olurdu. Her şeyi Nagin'in benim olduğunu umarak yaşadım. Sadece Nagin için. Şimdi bırak ben gideyim, bir an önce onunla konuşmak istiyorum Ramşa.
Hayır, hayır gitme Harun.
Lütfen.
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 Yoksa Sultan doğruyu mu söylüyordu? Hayır, hayır. Bu da yine bana oynadığı oyunlardan biri.
Bütün bunları bilerek yapıyorsun.
Ne?
Ramşa'yı Harun'un hayatına bilerek soktuğunu biliyorum.
Nasıl yani? Kocanın sadakatsizliği yüzünden beni mi suçluyorsun? Sakın o fotoğrafların sahte olduğunu söyleme. Eğer hala inanmıyorsan kanıtlayabilirim. Kocan dün gece Ramşa ile birlikteydi. Bütün geceyi onunla birlikte evinde geçirdi.
Hayatımda senin kadar ahlaksız ve ucuz birini görmedim.
Sevgililer için öyle söyleme lütfen.
Sakın bana aşktan bahsetme çünkü senin gibi birine göre değil. Eğer Harun beni hayatından çıkarsa bile bir daha asla sana geri dönmeyeceğim.
Böyle söyleyerek beni üzme lütfen. Son 6 senedir seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım. Bu çılgınlığın bizi nereye götüreceğini çok kısa süre içinde birlikte göreceğiz.
Ne yapıyorsun Harun?
Eşyalarımı topluyorum.
Ramşa yüzünden evden ayrılıyorsun değil mi?
Bırak beni! Sakın bana yaklaşma çünkü senden iğreniyorum.
Ama ben ne yaptım?
Dinle, sana yalvarıyorum. Buradan hemen git. Çünkü yüzünü bile görmek istemiyorum.
Harun. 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 Lütfen Harun. Hayır. Lütfen dinle beni.
Hayır, bırak beni, seni dinlemek istemiyorum. Seni neden dinleyeyim? Ben sana ne yaptım? Seninle evlendim, sana saygı gösterdim. Peki bunun karşılığında sen ne yaptın? Bana ihanet ettin. Sevgimin karşılığı bu mu?
Hiç olmazsa bana ne yaptığımı söyle.
Sen bana yalan söyledin. Bana yalan söyledin, beni kandırdın, daha ne olsun?
Hayır.
Ama artık senin gerçek yüzünü biliyorum, tamam mı? Her zaman yüzüne taktığın iyilik ve masumiyet maskesi artık tamamen düştü. Artık bitti. Her şeyi biliyorum. Senin gibi basit bir kız bütün hayatını tek bir erkekte geçiremez.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Ben seninim. Sadece senin.
Bırak beni.
Evet, anladım. Tamam. Bütün bunları Ramşa yaptı değil mi? Seni bana karşı kışkırtıp aklını karıştırıyor.
Yalan yanlış şeylerle beni kandırarak Ramşa'nın eline ne geçecek lütfen söyler misin?
Seni tekrar elde edecek.
Bana bak Nagin. Konuyu değiştirmekle eline bir şey geçmez. Kiminle kaçtın? Seni kim kaçırdı? Ya da sen kimle kaçtın?
Uzun zaman oldu. Unuttum. Sen de unutmalısın. Benim için, çocuğumuz için.
Yeter, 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 yeter. Bak artık bu evde kalamazsın. Hemen ablanın yanına dön. Bu evden hemen gideceksin. Artık seni bu evde görmek istemiyorum, hepsi bu, tamam mı?
Hiçbir yere gitmiyorum, seninle kalacağım.
Yeter artık. Bırak şunu. Neden çocuğumuzu kullanarak bana şantaj yapıyorsun? Şunu iyice kafana sokmanı istiyorum. Çocuğumuz dünyaya gelir gelmez boşanma belgelerini sana kendi ellerimle getireceğim. Haklarını da vereceğim. Neden biliyor musun? Çünkü bir gün kapıma dönmeni istemiyorum. Hayatımı senin gibi ucuz ve ahlaksız bir kadın yüzünden mahvetmeyeceğim. Anladın mı? Çık buradan. Dışarı. Tamam, ben gidiyorum.
Harun, Allah aşkına gitme.
Çek o ellerini üstümden.
Harun lütfen.
Bırak beni!
Harun! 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 Ne olur Harun, lütfen gitme Harun. Harun! Yalvarırım beni bırakma.
Nagin, Nagin, Nagin.
Ne oldu?
Nagin, hadi durma, hemen doktora haber ver, hadi.
Nagin.
Nagin, hadi aç gözlerini Nagin, lütfen Nagin.
Nagin. Nagin. Nagin.
Nagin.
Ben gidip su getireyim.
Hadi aç Nagin. Gözünü aç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.